Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok lezzetli bir iftar menüsü hazırlayacağız. Menümüzde çeşmi nigar çorbası, enginar yemeği, şehriyeli pirinç pilavı ve süt topları tatlımız var. Şimdi hep birlikte bu güzel menünün yapımına geçelim. Öncelikle enginar yemeğimizi hazırlayalım. Yemeğimiz için bir demet enginar kullanacağız. Bu şekilde dal halinde satılıyor enginar yapraklarımız. Bu yaprakları biraz sonra ayıklayıp onları kullanacağız. Ayrı bir kasede de 2 litre kadar suyum var. Suyumuzun içine yarım limon sıkalım. Limonlu bir su hazırlayalım ve kenarda bekletelim suyumuzu. Ayıkladığımız enginarlarımızı bu suda bekleteceğiz. Kararmalarını engellemiş olacağız. Enginar yapraklarımızı bu şekilde çıkartalım ve ayıklamaya başlayalım. Önce kenarındaki küçük yapraklı kısımlarını bıçakla keselim. Daha sonra aynı fasulye kılçığı ayıklar gibi üzerinden küçük bir kesik atıp bıçakla aşağı doğru çekelim ve içindeki kılçıklı kısımlarını temizleyelim. Daha sonra da üzerindeki tüylü kısımlarını bu şekilde bıçakla kazıyarak çıkartalım. Ucu tırtıklı bir bıçak kullanırsanız çok daha rahat edersiniz bu temizleme aşamasında. Aynı işlemi ters tarafından da yapalım yaprağımızın. Yine ucundan hafif keserek aşağı doğru çekelim ve içindeki kılçıklı kısımlarını temizleyelim. İç kısmındaki tüylü kısımlarını da kazıyarak çıkartacağız. Bıçakla zorlanıyorsanız bir patlıcan oyacağıyla da bu işlemleri yapabilirsiniz. Onunla da çok rahat olacaktır. Biraz uğraştırıcı gibi görünse de lezzeti harika olduğu için bu uğraştığınız emeğiniz boşa gitmeyecek. Bütün yapraklarımızı bu şekilde ayıklayıp limonlu suyumuzun içine dilimleyeceğiz. Hem çok lezzetli hem de çok faydalı bir yemek olduğu için mutlaka yapmakta, yemekte fayda var. Enginarı kullanmakta fayda var. Tekrar bir tane daha gösteriyorum size. Önce küçük yapraklı kısımlarını temizleyelim. Daha sonra üzerinden hafif bir kesik atıp aşağı doğru fasulye kılçığı ayıklar gibi çekerek kılçıklı kısımlarını ayıklayalım. Ve daha sonra bıçağımızın tırtıklı kısmını üzerine sürterek enginarların üzerindeki tüylü kısmı kazıyalım. Bir miktar tüylü kısmının kalması önemli değil. Kazıyabildiğimiz kadar, çıkartabildiğimiz kadarını çıkartalım. İç kısmını da aynı şekilde temizledik. Daha sonra limonlu hazırladığımız suyun içine doğrayalım.
Bütün yapraklarımızı aynı şekilde hazırlayacağız. Her yerde bu enginar yaprakları bulunmayabiliyor. Özellikle Aydın, İzmir, Muğla tarafında çok bilinen bir yemek enginar. Enginar çanağını herkes biliyor ama bu şekilde saplarının, yapraklarının yemek olarak kullanıldığını çoğu kimse bilmiyor. Bu şekilde bilmeyenlere de göstermiş oluyoruz. Eğer şimdiye kadar yapmadıysanız ve çarşıda, pazarda görüyorsanız bu şekilde satılan enginarları bir kere alıp denemenizde fayda var. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Bir tane daha gösteriyorum ben size. Bu temizleme kısmı önemli olduğu için biraz uzun tuttum bu aşamayı.
Saatlerimiz 19.20'yi gösteriyor. Akşamın Sesi Ankara Radyosu'nda canlı olarak devam ediyor. Bize ulaşmak isterseniz Twitter adresimiz TRTNAME Akşamın Sesi.
İç kısmını da güzelce temizlediğimiz enginarımızı limonlu suyumuzun içine doğrayalım.
Sırada sanat güneşimiz Zeki Müren'in ölümsüz sesinden dinleyeceğimiz gönlümüze işleyen bir eser var. Sözlerini yazdığı Hasan Özdemir'in Mahmut Oğur'un Hicazkar makamında bestelediği bir şarkı.
Ben bütün enginarlarımı temizledim. Gördüğünüz gibi.
Al mendili sakla benden yadigar.
Şimdi enginarlarımızı güzelce yıkayalım ve pişirme aşamasına geçelim.
Şu ucuna işle beni şimdi.
Düdüklü tenceremize 7-8 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyalım ve üzerine bir adet küp doğranmış kuru soğanı ilave edelim.
Sevdim Soy paramparça oklanmış, son
Ve soğanımızı kavuralım. Soğanım güzelce kavruldu. Üzerine yarım yemek kaşığı domates salçası ilave edelim ve salçamızı da kavuralım. Yarım yemek kaşığı kadar toz kırmızı biberim var. Onu da ilave ettim. Toz biberimizi de biraz kavuralım. Ve ayıkladığımız enginarlarımızı tenceremize alalım. Şöyle bir karıştıralım. Üzerine bir adet patatesi, bir adet havucumu güzelce doğradım. Onu da ilave edelim. Tekrar karıştıralım. Patates ve havuç da güzel bir lezzet ve görüntü veriyor. Burada 3-4 dal taze soğan ve yarım demet kadar dereotum var. Onları da güzelce yıkadım. İnce ince kıyıp yemeğimin üzerine onları da ilave edeceğim. Taze soğan ve dereotu da enginara çok güzel bir lezzet ve kıvam veriyor. Doğradığımız yeşilliklerimizi de ilave edelim tenceremize.
Ve sebzelerimizin hizasına gelecek kadar kaynar su ilavesi yapalım. Şöyle karıştıralım. Çok fazla su koymanıza gerek yok. Sebzeler kendi suyunu da bırakacağı için yeterli gelecektir. Üzerine yarım limon suyu ilave edelim. Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave edelim. Tekrar karıştıralım. Tenceremizin kapağını kapatalım. Kısık ateşte yaklaşık bir 40-45 dakika kadar pişirelim. Yemeğimi bir 40 dakika kadar pişirdim ben. Altını kapatalım ve düdüklümüzü soğumaya bırakalım. Bir yarım saat kadar beklettikten sonra güzelce havasını alalım ve kapağını açalım. Yemeğimiz gayet güzel pişmiş. Suyu kıvamı tam yerinde olmuş. Şöyle bir karıştıralım enginar yemeğimizi ve hemen servis tabağına alalım. Gerçekten çok lezzetli bir yemek oluyor. Bu şekilde enginar yapraklarıyla hazırladığımız yemek. Şimdiye kadar denemediyseniz ve bulunduğunuz yerde varsa bulabiliyorsanız denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Enginar yemeğimiz hazır. Çeşmi nigar çorbamızın yapımına geçebiliriz. Çorbamız için tenceremize 7-8 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Üzerine bir adet küp doğranmış soğanı ilave edelim ve soğanımızı kavuralım. Kavrulan soğanların üzerine 1 yemek kaşığı un ilave edelim ve unumuzu da 1-2 dakika boyunca kokusu çıkana kadar kavuralım. Çorbam için 1 su bardağı kırmızı mercimek kullanacağım. Mercimeklerimizi yıkayalım ve kavrulan unun üzerine ilave edelim. Mercimeklerimizi de 2-3 dakika boyunca unla birlikte kavuralım. Üzerine 1 litre su ilavesi yapalım. 5 su bardağı olacak şekilde. Tekrar karıştıralım ve çorbamızı kaynamaya bırakalım. Çorbamız kaynarken terbiyesini hazırlayalım. Terbiyemiz için 1 adet yumurta ve yarım limon suyunu kabımıza alalım ve güzelce çırpalım. Üzerine 1 çay bardağı süt ilavesi yapalım ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıcıyla çırpalım. Çorbam da bir 15 dakikadır kaynıyor. Güzel bir kıvam almış. Mercimeklerimiz güzelce yumuşamış. Bu aşamada çorbamızı blenderdan geçirelim. Tamamen pürüzsüz bir kıvama getirelim çorbamızı. Çorbamızı blenderdan geçirdik. Şimdi terbiyesini ilave edeceğiz. Sıcak çorbamızdan terbiyemizin üzerine 2-3 kepçe kadar alalım. Terbiyemizi de bir taraftan karıştıralım. Bu şekilde terbiyemizi ısıtalım.
Terbiyemizi güzelce ısıttık. Şimdi hazırladığımız terbiyemizi çorbamızın üzerine ilave edelim ve bir taraftan çorbamızı karıştıralım. Güzelce karıştırdım çorbamı ve kısık ateşte bir 10 dakika pişmeye bırakalım. Çorbam yaklaşık bir 10 dakikadır kaynıyor. Güzel bir kıvam almış. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yapalım. Tekrar karıştıralım. Altını kapatalım ve çorbamızı dinlenmeye bırakalım. Çorbamızın sosu için 1 yemek kaşığı tereyağını eritelim. Üzerine 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı da nane ilave edelim. Ve nane ile pul biberin kokusu çıkana kadar kavuralım. Sosumuz da hazır. Çorbamız güzel bir kıvam almış. Bir 10 dakika kadar dinlendirdim çorbamı. Gayet lezzetli görünüyor. Hemen servis tabağına alalım çorbamızı. Rengi, kıvamı gerçekten harika bir çorba oldu. Osmanlı mutfağından günümüze kadar gelen harika, eşsiz bir lezzet. Ve hazırladığımız tereyağlı sosumuzla çorbamızı süsleyelim. Çeşmi nigar çorbamız hazır. Şehriyeli pirinç pilavımızın yapımına geçebiliriz. Pilavımız için 2 su bardağı pirinci kabımıza alalım ve yıkayalım. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ve kaynar su ilave edelim. Bir kaşık yardımıyla karıştıralım pirinçlerimizi ve en az 20 dakika olacak şekilde dinlendirelim. Tenceremizi ocağa alalım ve yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave edelim. Üzerine 3 yemek kaşığı şehriye ilave edelim ve şehriyelerin rengi dönene kadar kavuralım. Şehriyelerimin rengi döndü. Bu aşamada üzerine 1 yemek kaşığı kadar da tereyağı ilave ettim ben. Tereyağını da şöyle bir karıştıralım ve yıkayıp suyunu güzelce süzdüğümüz pirinçlerimizi kabımıza alalım. Dinlendirip suyunu güzelce süzdüğümüz pirinçlerimizi kabımıza alalım. Ve pirinçlerimiz şeffaf bir renk alana kadar karıştıra karıştıra kavuralım. Kısık ateşte kavuruyoruz pirinçlerimizi. Şeffaf bir renk alana kadar güzelce kavuracağız. Benim pirinçlerim şeffaf bir renk aldı, güzelce kavruldu. Artık suyunu ilave edebiliriz. Pirinçlerin üzerine aşacak şekilde su ilavesi yapalım. Şöyle bir karıştırıp kontrol edelim. Ve bir tatlı kaşığı da tuz ilavesi yapalım pilavımıza. Güzelce karıştıralım ve kısık ateşte suyunu çekene kadar pişmeye bırakalım. Pişerken ara ara karıştırabilirsiniz.
Benim pilavımın suyunu güzelce çekmiş. Çok az bir suyu kalmış. Şöyle bir karıştırıyorum tekrar. 2-3 dakika kadar daha pişireceğim pilavımı. İyice suyunu çekmesi için. Pilavımı 2-3 dakikada pişirdim ve altını kapattım. Dinlenmeye bıraktım pilavımı. En az bir 20 dakika dinlendireceğim. 20 dakikanın sonunda pilavımızı şöyle bir karıştıralım. Alttan üste doğru. Tane tane harika bir pilav olmuş gördüğünüz gibi. Hiç birbirine yapışmıyor. Tane tane ayrılıyor pirinçlerimiz. Hemen şekil verebileceğimiz bir kaseye dolduralım pilavımızı. Aynı ölçülerle nohutlu pilav da hazırlayabilirsiniz. Ve servis tabağına ters çevirelim kasemizi. Şehriyeli pirinç pilavımız hazır. Ben bol karabiberle servis yapmak istiyorum pilavımı. Pirinç pilavımız hazır. Süt toplarımızın yapımına geçebiliriz. Tenceremizi ocağa alalım ve 4 yemek kaşığı toz şeker ilave edelim. Üzerine 4 yemek kaşığı da nişasta ilave edelim. Kuru malzemelerimizi güzelce karıştıralım. 2 çay bardağı sütümüz var. 2 çay bardağı sütümüzü de tenceremize ilave edelim.
Saatimiz 13.48'i gösteriyor sevgili dinleyicilerimiz.
Güzelce çırpalım malzemelerimizi.
Bizim Evler programında TRT Erzurum Radyosu stüdyolarından size seslenmeye devam ediyoruz.
Topaklanma kalmamasına özen gösterelim. Ve kısık ateşte karıştıra karıştıra muhallebimizi koyulaşana kadar pişirelim.
Şimdi Ahmet Yılmaz'ın derlediği türkü Zehra Ganioğlu'nun sesiyle sunacağız size.
Koyu bir muhallebi olacak.
Ben bir yeşil fenerim, hep yanar hep sönerim.
Piştikçe koyulaşacak muhallebimiz.
Ben nişanlı değilim, kime olsa dönerim.
Karıştıra karıştıra pişirelim. Muhallebim pişti. Gördüğünüz gibi güzelce koyulaştı. Bu şekilde çırpa çırpa muhallebimizi pişirelim. Kıvamı bu şekilde olunca altını kapatalım muhallebimizin. Ve biraz da spatula ile karıştıralım. Bu şekilde karıştırarak biraz ılıtalım muhallebimizi. Ayrı bir kaba alarak orada da ılıtabilirsiniz. Ben üzerine bir çay kaşığı kadar vanilya ilave ettim. Vanilyamızla birlikte de güzelce karıştıralım. Vanilya muhallebimizin her yerine geçsin. Bu şekilde karıştırdıkça da soğuyacak muhallebimiz. Muhallebimi ayrı bir kaba aldım. Orada da spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Bu şekilde karıştırarak biraz ılıtacağım muhallebimi. Elimizle şekillendireceğimiz için elimiz yanmasın. Kıvamını görüyorsunuz. Çok kolay bir şekilde toparlanıyor. Muhallebim artık şekillendirmeye hazır. Elimizle küçük parçalar kopartarak muhallebimizi yuvarlayalım. Yuvarlak şekil verelim. Yapımı bu kadar kolay. Tatlımızın hazırlaması gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Çok az malzemeyle hemencecik hazırlanabilecek bir tatlı.
Ben bazılarının içine de fındık koyacağım. Bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. İçi sürprizli olur süt toplarımızın. İçlerine küçük birer tane fındık koyarak elimizle yuvarlayalım. Tabii fındık kullanmak zorunda değilsiniz. Evde varsa kullanabilirsiniz. Yoksa sade bir şekilde de çok lezzetli bir tatlı oluyor. Tatlı krizlerine anında müdahale edebilecek harika bir lezzet. Yapımı da çok kolay. Evde bulunan malzemelerle şipşak hazırlanabilecek bir tarif. Ben süt toplarımı hazırladım. Şimdi süt toplarımızı Hindistan cevizi ve tarçınla süsleyeceğiz. Bazılarını Hindistan cevizine bulayacağım ben bu şekilde. Sade olarak da tüketebilirsiniz. Ben sadece görseli biraz daha güzel olması için bu şekilde süslüyorum. Bazılarının üzerine de tarçın serpiştireceğim. Tarçınla lezzeti bir o kadar daha katlanıyor bu tatlının. Süt toplarımız hazır. Bugün sizlerle çok lezzetli bir iftar menüsü hazırladık. Menümüzde çeşmi nigar çorbası, enginar yemeği, şehriyeli pirinç pilavı ve süt topları tatlımız vardı. İnşallah sizler de menümüzü beğenmişsinizdir ve bu güzel menüyü denersiniz. Herkese şimdiden hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Afiyet olsun.